Çılgın Şarkiler, yepyeni bir videoyla birlikteyiz. Neden bu kadar küçüğüm ve neden yanında koca bir havuz var? Çünkü bugün Jaws inceleyeceğiz. Normalde ben de isterdim bu havuzda yüzmek ama bununla ilgili aslında bir maceram var. Küçükken buz kırıldığında bu suyun içine düşmüştüm. Bu da böyle bir anım. Niye anlattım bilmiyorum. Bugünkü videomuzda mükemmel araçlar inceleyeceğiz çünkü set harika. Benim gibi film sever çılgın şarkiler bunu kaçırmaması gerek. Şu an karınca kadar bir şeyim çünkü zoom lensimiz yok. Videoya başlamadan önce ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kanala abone olun ve like atın. Seti incelemeye geçeceğiz ama önce bir çay içelim. Boğazımız kurudu ya.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye? Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?
Ya arkadaş başlayacağım kara borsasına, figürüne, oyuncağına ya. İki lokma yemek yiyelim ya. Alfred'e de soracağız en çok hangi arabayı beğendi? Beğendi. Ondan sonra araçları inceleyeceğiz. Süpürge.
Ben olsam bunu almazdım ya.
Hangisini almazdın?
Bunu ya.
Beğenmedin mi? Hangisini?
Beğenmedim.
Çıkar, çıkar göster.
Bu ne ya?
Rick and Morty.
Ya ne yemişim mükemmel ya.
Ya babacım sen Rick and Morty bilmezsin ama.
Çekme lan.
En sevdiğin araba hangisi setteki?
Bu kitt değil mi lan?
Ha kitt.
Gözlüğüm yok ama şu.
Ha, rs2.
Audi.
Arabalar açmak istiyor musun?
Hayır.
Seni seven insanlar var. Seni sayan insanlar var. Alfred'le daha fazla video gelsin diyorlar.
Sağ olsun, var olsun.
Alfred teşekkür ediyor. O bıçağı ver, bıçağı inceleyeceğiz. Kutuları açacağız şimdi Alfred'in sayesinde. Evet, emaneti çekiyor. İsviçre çakısı gibi adamsın ya. Her yol var sende. Araçları burada inceleyeceğiz. Az önce aşağıdaydık, şimdi buradayız. Kapımı kapat ya, sana zahmet, Allah razı olsun. İlk aracımız Rick and Morty'nin uzay mekiği. Son zamanlarda piyasaya bomba gibi düştü. Alfred pek beğenmedi çünkü bu konu hakkında hiçbir fikri yok. O daha çok Texas Tom Mix tarzı şeyleri seviyor. Ama günümüzdeki gençler, bilhassa Z kuşağı bunu ayrı seviyor abi. Tişörtlerde fotoğrafları var, anahtarlıkları var, cartı var, curtu var. Kutu bu şekilde. Bunların arkasında araçların fotoğrafları yok. Ve bu kutularda 1/1, 2, 3, 4, 5 yazmıyor. Alınması gereken bir araç olduğunu düşünüyorum. Bilhassa film sever adamlar için. Hemen kutumuzu Alfred sponsorluğunda açıyoruz. Bakalım nasıl açacağız. Oğlum oha, elma soyar gibi açıyor oğlum. Bu ne lan? Oha. Alfred kılıcın keskin olsun, bu ne ya? Kutumuz çok büyük yani, şu genişliği neredeyse bir model araba kadar. Kutuyu açacağız da nasıl açacağız? İçinde bir koruyucu var. Bunun içine geçmiş bir şekilde. Bayağı yüklenerek çekmemiz gerekiyor. Başka türlü çıkmayacak çünkü.
Çoğu kişiye pek bir anlam ifade etmese de sembolik bir araç. Bakın şurada detayları var. Çöp konteyneri mi abi bunlar, nasıl bir şey ya? Bu standına rağmen tekerleklerin olması çok tuhaf olmuş. Niye böyle bir şey yapmışlar ki? Altındaki şey çıkıyor mu? Çıkması lazım. Evet, çıkıyor. Bu stand genelde uçan araçlar için regular kutulardan da çıkıyor. Hot Wheels logosu şeklinde. Bunu istersen yere koyup sürüklüyorsun. İstersen de bunun üzerinde sergiliyorsun ki bu aparattan çıkarılmaması gerek bence bunun. Minik detayları var bakın, lambalarını yapmışlar. Şuralarda stickerlar var. İç kısmı gayet net bir şekilde gözüküyor. İki tane koltuk var yan yana. Sürücü ve yolcu. Gayet sevimli, derli toplu bir araç abi. Uzun uzun incelemeye gerek yok. Sıradaki aracımız gelsin. Çılgın şarkileri oldukça yakından ilgilendiren bir araç. Çünkü çılgın şarkı var kutuda. Jaws. Çocukluğumuzun kabusu. Bir de akıllı Jaws'lar vardı, seni takip ediyordu falan. Benim bildiğim akıllı köpek balığı sadece çılgın şarkiler. Bunun yapılması gerekiyordu abi. Jaws köpek balığı ve şu kamyonetin olması gerekiyordu ki kamyonet de bu arada bayağı bir ağır. Gerçekten ağır. 1.32 ölçek bir çek bırakın tekerlekleri kadar tekerlekleri var. Bunu da hemen açalım abi. Alfred'in çakısı maşallah uçuruyor. Aracımızı çıkartacağız da çok büyük. Ta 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 tam. Gerçekten harika. Oğlum bu ne lan böyle? Buram buram kalite kokusu var araçta. Burada bir yedek tekerleği var ama o tekerlek tabii ki de kauçuk değil, plastik. Kendi tekerlekleri maşallah ekmek hamuru gibi yumuşacık, çok güzel. Alt kısmı gayet detaylı yapılmış. Hiçbir şey atlanmamış. Ağırlığı da epey fazla. Dikkat ederseniz egzoz çıkışı buradan ve buradan iki tane egzoz çıkışı var. Depo kapağı kısmını dahi güzel bir şekilde yapmışlar. Krem rengi, bej rengi tarzı. Yanında polis departmanına ait yazılar var. Stop detayları yapılmış. Plakalık da yapılmış. Arkasında Chevrolet yazıyor. Bu arada araç Chevrolet. 75 model Chevrolet Blazer. Buraların falan metal tamponu. Chevrolet logosu ve far detaylarının güzelliği. İç kısmına gelecek olursak direksiyon da yine orta karar detaylandırılmış. Vites detayını da yapmışlar. Güzel bir model abi. Ben beğendim. Gerçekten çok güzel bir model. Sıradaki aracımız geliyor. Teenage Mutant Ninja Turtles Harrison Half Shell Turtle Power. Çılgın şarkilerin de bildiği üzere benim Ninja Kaplumbağa koleksiyonum var. Aslında koleksiyonculuğa ilk Ninja Kaplumbağalarla başlamıştım. Ninja Kaplumbağaların yeri bende gerçekten büyük çünkü çocukluğumdan gelen bir maneviyat var. Ninja Kaplumbağa koleksiyonum 200'ü aştı. 300'e doğru gidiyoruz. Ayrıca yakında çok önemli bir Ninja Kaplumbağa videosu çekeceğim. Hazır parti vagonu inceleyecekken bu bilgileri de verelim. Türkiye tarihindeki en pahalı kargo olabilir Ninja Kaplumbağa alanında. Ayrıca Ninja Kaplumbağaların 2023 filmindeki Pizza Fire aracını da dublörümle birlikte inceleyeceğiz. Bu aracı Kara Surat bana doğum günümde hediye etmişti. Belki de şu ana kadar aldığım en anlamlı, en güzel hediye olabilir. O aracı incelemiştik. Kutusundan açmıştık. Bu aracı açmayacağız bu videoda. Çünkü aynı aracı geçmiş videolarda inceledik. Ama yine de detaylarından ve farklı olaylarından bahsetmek istiyorum. Üst kısmındaki şu silahlar yukarı aşağı hareket edebiliyor birbirinden bağımsız olarak. Yani şu yukarıdayken bu aşağıda olabiliyor. Bu birinci detay. İkinci detayda Yan kapısı açılabiliyor. Yani premiumlarda yıllardır böyle bir açılan parçalı araç çıkmıyordu. Bu aracın kapısı açılıyor. Ve içinde de koltuk var. İç kısmı zaten turuncu yapılmış. Stop detayları var. Ön kısmı da gayet detaylı şekilde. Farklı bir özelliği de ebatı. Çünkü regular modelinden daha büyük, daha yüksek ve daha geniş yapılmış. Tekerlekleri de bu şekilde fazla sırıtmıyor. Jantları buna yakışmış. İnşallah biz bunun 1988 yılında üretilen oyuncağına yakında sahip olacağız. Onun da incelemesi gelecek abi. Sıradaki aracımız. Forza Horizon oynayan çılgın şarkiler joystickleri televizyona doğru fırlatıp Xbox'ını kapattı. Gerçek yarışçılar, bu işe gönül koymuş adamlar Gran Turismo veya Forza oynar. Bunu net. Need for Speed olayları gerçekçi olmayan sürüş tekniklerini yansıtıyor ama bu oyunlarda gerçekten usta olman gerekiyor. Hatta ehliyet derslerinde Forza ve Gran Turismo eğitimi de verilebilir. Ayrıca dublörüm de Forza'da dünya sıralamasına giriyor. Onun da aslında videoları gelebilir ya. Forza videosu gelsin istiyorsanız alt kısma yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimizdeki araç 94 model Audi Avant rs2. Kasa olarak çok güzel bir araç ve söz sizde. İçine rahatlıkla bir aile sığabilir. Aslında aracı çok yakından tanıyorsunuz çünkü regular modelleri çokça çıktı. Mavisi, işte grisi, siyahı ve regular modelinde de yine bu detaylar vardı. Bak orayı da atlamayalım. Regular'ı premium'la kapışabilecek nadir araçlardan birisi de rs2 Avant'tır. Kutuyu açalım. Aracımız gayet derli toplu ve detaylı bir model. 10 üzerinden 10 alabilir. Far detayları yapılmış. Logosu yapılmış 2'de 2. Aynaları yapılmış 3'te 3. Jantlar güzel 4'te 4. Stop detayları yapılmış 5'te 5. Araba sevilen bir model mi? Evet. 6'da 6. Alt kısmında pek detay yapılmamış abi. O yüzden buradan bir not kırabiliriz. Egzozlarını yapmışlar. Bebek dişi iki çıkış egzozu var burada. Oradan da bir puan aldı. Koltukları da gayet güzel yapılmış. Tam bir rally koltuğu. Yanlardan kavruyor seni. Gayet güzel abi. Modelimiz bu şekilde. Ve son aracımıza geçiyoruz. Geldi. Kara Şimşek geldi. Cem Yılmaz'ın özenip Murat 131'e uyarladığı modelin aslıdır. Bunu babalarımız bilir aslında. Çılgın şarkiler pek buna yetişememiştir. Ama o çılgın şarkilerin babaları bu aracı yakından bilirler. Çünkü mazisi olan baba bir araçtır. Yani DeLorean'in kankalarındandır bu da. Hop kendisi çıktı lan, dur bismillah. Bu tamamen bir efsanedir ya. Bakın önünde bir kırmızı çizgi var. Orada ışık gidip geliyor gece. Alttan ışık vuruluyor mu buna? Yok. Bazılarının altında şöyle bir yuvarlak oluyor. Oradan ışık tutuyorsun. Önden ışığı falan yanıyor. O tarz şeyler yapıyor. Hatta Corvette'de vardı bu olay. Alt kısmı yine de detaylı bir şekilde yapılmış. Yani Parti Vagon'un jantlarına çok benziyor. Yan aynaları yapılmamış. Oradan bir tık üzdü. Arka kısmı siyah stopları olduğu için aslında yapılmış stoplar ama yapılmamış gibi duruyor ama komple arkası bunun stop.
Plakalığında yine Night yazıyor. İç kısmı da çok tuhaf. Direksiyona bakarsanız yani bir Batmobile'i andırıyor. Lan bu ne falan konuşuyorsun. Tehlikeli bir araç. İç kısmı gayet ferah, güzel. Arkaya böyle iki tane çocuk, öne anne baba rahatlıkla gezebilirsin. Cam tavanı da var, etrafı izleyebilirsin. Kasa olarak güzel, klasik bir model. Kitimiz de bu şekildeydi abi. Gayet güzel. Film araçları rafımıza bu arabaları da eklemiş olduk. Ay ne oldu bunlar böyle be? Ayrıca Instagram'dan takip eden çılgın şarkiler olayları önceden görebilir. Mesut Bluetooth'a hepinizi bekliyorum. Video bitti, buradan çıkamayacağız ama biz şu an Alfred bizi buraya kilitlediği için mahsur kaldık ve geliyor. Ya Alfo, o çakı ne öyle ya? Uçuruyor kağıtları, paramparça yaptı.
Nerede?
Dışarıda. Niye kaçıyorsun?
Ya ben niye çıkıyorsun ya?
Niye kaçıyorsun abi?
Allah Allah.
<laughs>
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye? Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?